onuncu Barış ve Sevgi buluşmalarımızda stand söyleşime hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ki. Ben e, operatör doktor Halil Özcan Çelik. Birinci Hastanesi Ortopedi ve Travmatoloji uzmanıyım.
Festivalimizi gezdiniz mi? Nasıl buldunuz?
Evet, festivalinizi e, gezdim. Bence e, Beylikdüzü için oldukça e, verimli, kültürel e, bir etkinlik olmuş. İnsanların artık bu zamanda e, böyle birlikteliklere gerçekten ihtiyacı var. Dolayısıyla insanları e, bu ekonomik şartlarda birlikte olmanın ve birlikteliği yaşatmanın bir e, temsili diye düşünüyorum bu birliktelikler, bu festivaller insanları bir araya e, getirmek için bir bahane ve e, çok güzel bir etkinlik. Teşekkür ediyoruz belediyemize de.
Bu yıl onuncusu düzenleniyor. Siz ilk defa mı geldiniz yoksa daha öncekilere de geldiniz mi?
Daha öncekilere e, yani çok geldiğimi söyleyemem. Evet, e, geçtim öyle söyleyeyim ama bu seferki e, e, festivalde evet e, eşimin de biraz da katkılarıyla e, dolaşma fırsatım oldu. Gerçekten çok güzel. Kaçırmış dokuz festival diyorum şimdi.
Şimdi tekrar e, branşınıza dönersek dalınızdan biraz bahsetmek ister misiniz? Ya da bahseder misiniz daha doğrusu?
Tabii ki bahsederim. Ortopedi halk arasındaki kırık çıkık olan bir bölüm ama aslında öyle değil. Bu sadece e, bizim branşımızın sadece küçük bir bölümü. Ortopedi insan hayatının doğuşundan başlayıp ölünceye kadarki tüm yaşam evresi boyunca her aşamasında var olan bir bölüm. Doğuştan, e, doğuştan sakatlıklar, anne rahminde oluşan e, kalça çıkığı, dönük, çarpık ayak vesaire ile başlayan doğuştan hastalıklarla beraber ilerleyen yaşlarda travma buna etkileniyor. Metabolik hastalıklar, ileri yaşlarda e, metabolik hastalıkların yanında romatizmal hastalıklar ilave oluyor ve buna bağlı olarak da kemikteki değişimler, eklem değişiklikleri ve halk arasındaki kireçleme dediğimiz birçok hastalığı beraberinde getiriyor ve sonrasında tabii ki bunun tedavisi e, başlangıç aşamasında yakalanırsa e, ilaç tedavisi ve konservatif tedavi dediğimiz egzersizler, belki fizik tedavi ama e, her şekilde bu tedavilerin en sonunda tabii ki ortopedi uzmanına e, geliyor ve e, çoğunun da tedavisi genellikle cerrahi oluyor.
Peki halkımızın çoğu bilinçli ama illaki bilinçli olmayan kesimlerimiz de vardır.
Evet.
Başlangıç noktası dediğiniz noktada e, nasıl hissedebiliriz? Nereden ne ağrıyla size başvurabiliriz? Bunu anlayamayız illaki de ama ufak tefek belirtileri vardır tabii ki.
Elbette. Tabii ki.
Onlardan bahseder misiniz? O başlangıç noktasını açalım mı?
Tabii ki. Şimdi şöyle, vücudumuzun herhangi bir noktasında oluşabilecek ağrıları bence önemsemeliyiz. Bütün yaşamımız boyunca e, spor etkinlikleri e, yaşamımızın bir parçası haline gelmeli ve hayatımızda en azından bir on beş yirmi dakikası ya da yarım saatimizi e, spora ayırmalıyız.
E, vücudumuzun herhangi bir noktasında oluşabilecek ağrıyı da e, bir ağrı kesici alıp geçiştirmek yerine e, bunun üzerine gitmeli ve ağrının sebebini mutlaka araştırmalıyız. Ama bizim e, geleneklerimizde ve kültürümüzde biliyorsunuz, e, erişkinler için konuşuyorum. Bir ağrı kesici alalım, eğer bu ilaçlarla geçmez ise doktora başvurma e, alışkanlığımız var. Ama çocuklarda böyle değil. Çocuklarda e, küçük bir ateş yüksekliği ya da ağrıyla hemen doktora e, gidiyoruz. Aynı hassasiyeti bence kendimize de göstermeliyiz. Dolayısıyla e, vücudumuzda oluşacak e, ağrıları önemsemeliyiz ve çevremizde ya da yakınımızda olan en yakın sağlık kuruluşuna ve doktora mutlaka başvurmalıyız. Başvurmalıyız. Dolayısıyla bu ağrılar e, bazen büyük bir hastalığın başlangıcı olabilir. O yüzden erken teşhis her zaman hayat kurtarır diyoruz.
Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben şöyle söylemek istiyorum. Hayatımızı ortopedi tamamen mekanik bir branş. Dolayısıyla tüm e, arkadaşlarımızın, vatandaşlarımızın e, hayatın her aşamasında mutlaka spor yapmalı. Hayatına spor katmalı. Yapamıyorsa da en azından belli bir süre e, adım mutlaka yürüyüş yapmalı diye düşünüyorum. Dolayısıyla e, sağlıklı yaşam, sağlıklı hareket ve yürüyüşten geçiyor. Teşekkür ediyorum.
Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.